Aslında haftaya Ay Akrep Burcu'nda başlayacağız. Krizlere çekilmeye meyilli olacağız ama diğer taraftan da uranyen prensipte baktığımızda bu haftanın enerjisinde öfke duygumuzu içimize attığımızı görüyoruz. Yönlendirilmemiş bir öfke var. Yani muhatabına iletilmiyor. İçimize atıyoruz. Dolayısıyla Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta bizi neler bekliyormuş bir bakalım. Çünkü yılın en zor günü diyebileceğimiz bir açı bu hafta gerçekleşecek. Tam da tutulmayı bırakmışken yine mi Özlem, iyi haber ver dediğinizi duyar gibiyim. Gökyüzünde bizi iyileştirecek, iyileşmeye motive edecek aslında şeyler bu zor açılar diyebiliriz. Yani insanoğlu böyle yattığı yerden bir şey ilerlemiyor. O iyi açılar da bizi motive etmiyor. Bazen bir gaza ihtiyacımız var ya, işte bu sert etkiler de bizim hayatımızda o gaz etkisini yaratıyor diyebiliriz. Uranyen prensipte baktığımızda bu haftanın enerjisinde öfke duygumuzu içimize attığımızı görüyoruz. Yönlendirilmemiş bir öfke var. Yani muhatabına iletilmiyor. İçimize atıyoruz. Dolayısıyla bu da aslında içsel olarak bizi rahatsız ediyor olabilir. Hatta pek çok hastalığın nedeni de bu öfkenin içeride bastırılması ile ilgili, özellikle karaciğer kaynaklı hastalıklarda buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. on yedi Ekim Salı günü Ay-Uranüs karşıtlığı gerçekleşecek. Aslında haftaya Ay Akrep Burcu'nda başlayacağız. Krizlere çekilmeye meyilli olacağız ama diğer taraftan da yoğunlaşılması gereken önemli konular varsa hayatınızda bu konulara yoğunlaşma fırsatı bulacaksınız. İkinci gün, yani haftanın salı günü on yedi Ekim'de Ay Akrep Burcu'ndaki seyrini sürdürürken Uranüs'e karşıt yapacak ve böylece dürtüsel kararlar almaya meyilli olacağız. İşte o ani öfkeler, kızgınlıklar da bugüne, salı gününe özellikle yansıyabilir gibi görünüyor. Diğer taraftan hemen hemen on yedi Ekim'de yaklaşan bir Merkür Güneş kavuşumumuz var. Merkür Güneş kavuşumunda dilek tut diyenlerden değilim. Çok açık bir şekilde söylüyorum. İnsan egosuyla aklının kaynaştığı ve egonun da çok büyüyebileceği birkaç gün içindeyiz. Genellikle rasyonel düşünmeye de çok meyilliyiz. Çünkü Merkür bize rasyonel düşün, aklı başında ol, aklın yolunu izle der. E diğer taraftan ayın da aslında bulunduğu konuma baktığımızda her şeyi aklımızla çözebileceğimiz, belki duygularımıza kendimizi kapatabileceğimiz bir enerji de bu haftaya hakim olabilir. Diğer yandan bu işin şöyle bir olumlu enerjisi var. Moda, estetik, güzellik gibi konular veya sanat gibi konularla ilgilenebilir. Bu alanda başarı sağlayabiliriz. Diğer taraftan uzlaşma ve barış gerektiren konularda da bugünlerde adım atmak için çok uygunmuş gibi görünüyor. on dokuz Ekim'de minör çok fazla açı gerçekleşecek. Neptün'ün Merkür'le açıları özellikle. Dolayısıyla yine dalgınlığın, aynı zamanda ani beklenmedik şekilde para kayıplarının, anlaşma sözleşmelerde oluşabilecek aksaklıkların da gündeme gelebileceğini hatırlatmak isterim. Özellikle banka hesaplarınızda işte size gelen öyle hani bir takım dolandırıcı mesajlara falan dikkat etmelisiniz ki oldukça sert bir açı gerçekleşecek. yirmi Ekim'e geldiğimizde artık Güneş'in Merkür'le kavuşumu netleşecek.
Rasyonel olmak demiştim, hatırlayacaksınız. Dolayısıyla yine bu etki bu hafta devam ediyor. Fazlasıyla akılcı olma eğilimi gösterebiliriz. Duyguları azıcık kapı aralamakta fayda var. Beraberinde de tabii ki hem Merkür Güneş yirmi bir Ekim'de kavuşumda hem de bu iki gezegen Plüton'a kare yapacak. Yani yılın en zor günü gerçekleşecek. Dolayısıyla böyle bir zor günleri siz hayatınızı dönüştürecek kararlar almak, taşınmak, işte önemli adımlar atmak, bunun için kullanabilirsiniz. Ben genellikle bu tarihleri beni ileriye götürebilecek zorlu şeyleri yüklenerek yapabilirim. Yaparım, tercihim de budur. Ama aklınız da bir noktada aslında böyle krizde çalışacak. Yani söylemleriniz de sertleşebilir, tavrınız ve tutumunuz da sertleşebilir. Bu konuda biraz dikkatli olmakta fayda var. Kazalar, yaralanmalar, patlamalara açık olduğumuz bir gün. O nedenle de lütfen böyle hani dikkatli olun, öfkenizin kurbanı olmayın derim. Özellikle şiddet olaylarının da çok fazla etrafımızda görülebileceği bir enerji hakim hafta sonunda diyebiliriz. yirmi iki Ekim'de aslında bu zor şartları da aşmak için büyük fırsatlar elde edebiliriz. Neden? Çünkü bu Merkür Satürn'e üçgen açı yapacak. Bir şeyi sağlamlaştırmak mı istiyorsunuz? İşte tam zamanı. Sağlamlaştırmayı arzu ettiğiniz işler için girişimler yapabilirsiniz. Biliyorum hafta sonuna denk geliyor ama hafta içi de bu enerji devam edeceği için bu tarihleri mutlaka kullanmalısınız. Diğer yandan Merkür on Kasım'a kadar kalacağı Akrep Burcu'na da geçiş yapıyor. Ne çabuk diyeceksiniz. İşte Merkür bu kadar hızlı hareket ettiği için ileri geliyor, geri gidiyor. Olimpos'ta tanrılar arasında habercilik ediyor ve şimdi artık Akrep Burcu'na geçiyor. Böylece zihinsel odağımızın özellikle gizemli konulara kaydığı, ölüm ve ölüm ötesi konularla ilgilendiğimiz, astroloji, tarot gibi spiritüel konulara odaklandığımız bir dönemdeyiz. Ama beraberinde şüpheci ve bir, biraz da böyle stalklamaya da müsait olabiliriz. O nedenle de bu enerjiyi negatife ve gölgeye kullanmak yerine akademik çalışmalar, bir şeyi çok derinlemesine araştırma noktasında kullanabilirsiniz. Tavsiyemdir. Görüşmek üzere. Mutlu haftalar. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.